Geldik 17. sorumuza. Milli mücadele döneminde gösterdiği direniş sebebiyle Fransızlar tarafından Türk Verdun'u olarak adlandırılan şehir aşağıdakilerden hangisidir? Dostlar, Verdun şehri Almanya ile Fransa arasındaki bir şehirdir aslında. Müthiş bir savunma hattı yapılmıştır burada Birinci Dünya Savaşı'nda. Oradan yola çıkarak verilen bir isim. Doğrudan bilgi sorusu, o da Antep için veriliyor. Çünkü Gaziantep'te de Fransızlara karşı gerçekten çok ciddi bir direniş başlatılıyor bununla alakalı. Tabii direniş olmasına rağmen yine de Kuvayi Milliye ne yazık ki Antep'te başarısız olacak. Yani tam anlamıyla işgalden kurtulamıyorlar. Mağarabaşı savaşları yapılıyor özellikle Fransızlarla. Yapılan mücadeleyle kaybediyorlar. Burada biliyorsunuz ki Şahin Bey takma ismini kullanan Üsteğmen Sait, bir de Kılıç Ali, Mustafa Kemal'in görevlendirdiği Kuvayi Milliye kahramanlarıdır. Burada semt teşkilatı falan oluşturuluyor. 27 parçaya ayrılıyor. O şekilde direniş başlatılıyor ama ne yazık ki başarısız. Lakin sorunun bizden istediği Antep'tir. Başarısız olsalar da çok iyi bir savunma oluşturacaklar. Maraş kendi kendini kurtarmayı başaran yerlerden bir tanesi. Bu yüzden kahraman ünvanı verilir. Maraş'ta da bilirsiniz Sütçü İmam ve Rıdvan Hoca vardır. Kuvayi Milliyeci. Kuvayi Milliye demeyelim de direnişi başlatan insanlar olarak. Urfa'da da Ali Sahip, hatta Uğur Savaş soyadı veriliyor. O da yine Kuvayi Milliye lideridir ve Urfa'yı kendi kendine kurtarması için etkili olmuştur. Yani Urfa'da Kuvayi Milliye başarılı, Maraş'ta başarılı, Antep'te başarısız. Ama Antep ağır bir saldırı altındaydı diğerlerine göre. O yüzden Türk Verdun'u yakıştırması Antep için yapılır. Evet, bir bilgi daha öğrenmiş oldunuz bence bu soruyla beraber.